Anite kadar şu duvar. Yakın bir zamanda, çok değil.
Şehit polis memuru Mehmet Ünal'dı.
Siz de belki duydunuz. Ee, burada da işte. O mahşer gününde sanki sur üflenmiş ve onlara böyle ilahi bir emir gelmişti. Onlar koştular her yere ve şehadete erdiler. Onlar bize bu kadar çocuklarını, sevdiklerini, yuvalarını, ailelerini hepsini bırakıp gittiler. Ve biz bir yıl geçtikten sonra böyle oturup onlara hiçbir şey yapmamak benim vicdanıma da sığmadı. Hiçbir şekilde de kabullenemedim. Eşime biz müsaade edersen babandan kalan baba ocağımızı onları anmak için hazırlayalım. Ve kütüpha-, ileride burayı büyük bir işte kütüphane, tabii kütüphane saklanmak için oluşturulan bir şey değil. İleride ek yerimiz de var. Köyümüzü de kalkındırmak, tanıtmak, işte geleceğe bu köyün şeyini sağlamak amacıyla böyle bir çalışmaya karar verdim.
Buradaki bu, bu hareket asıl amaç on beş Temmuz gibi taze bir şeyde, tamam, şehitlerimizi almak ve onlara yad etmek ve onlara bu şeyi yaşatmak, bu ülkenin, bu vatana birçok insanlar canını feda etmiş, kanını vermiş, onlar da vermişler bir ideal uğruna, bir şey uğruna. Onların bu ideallerine, bu şeylerine saygı gö- göstermek, onlara layık olmak için.